Hay aksi. Olamaz. Araç bozuldu. Bu kargoları nasıl götüreceğim?
Anne nasıl?
Atlas, bir kargo bekliyorum, hala gelmedi. Efendim?
Kim alıyor?
Hmm, anladım. Tamam, hoşça kalın. Uf, Atlas, kargo arabası deniz kenarında bozulmuş. Şimdi ben ne yapacağım?
Çocuklar gel. Allah iş başına.
Ne oldu Atlas?
Geç ağlayamayın daha çok.
Hmm, demek kargoyu almam lazım. Ama ben kargo uçağı değilim ki. Ben jetim.
Evet, ben kargo uçağıyım.
O zaman kahveyi al.
Anlaşıldı. Merhaba kargocu. Ben Atlas'la Özge'nin kargosunu almaya geldim.
Tamam, hemen veriyorum. Kargo bu.
Ben bunu hemen götüreyim. Sana da yardım çağırırım.
Kargom hala gelmedi. Atlas da parka oynamaya gitti herhalde.
İşte kargoyu getirdim.
Teşekkürler.
<laughs>
Aa, Atlas parkta yok. Atlas, bu da ne? Atlas kargo mu getirmiş arkadaşlar? Atlas, bunu nasıl başardın?